Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle elementler konusunu tekrar edeceğiz. Kütlesi ve hacmi olan her şeye biz madde deriz. Maddeler saf madde ve saf olmayan madde olmak üzere ikiye ayrılır. Element ve bileşikler saf maddelerdir. Karışımlar ise saf olmayan maddelerdir. Elementler arkadaşlar aynı tür atomlardan oluşan saf maddelerdir. Elementler sembollerle gösterilir ve sembollerin ilk harfi her zaman büyük yazılır arkadaşlar. Tüm dünyada elementlerin sembolleri aynıdır. Bu da arkadaşlar ortak bir bilim dili oluşturmuştur. Elementlerin sayısı yaklaşık 118'dir. Elementler doğada atomik veya moleküler yapıda bulunabilirler. Elementleri özetleyecek olursak elementler saf maddedir. Her yerinde aynı özelliği gösterir, yani elementler homojendir. Elementler saf madde oldukları için erime ve kaynama noktaları sabittir. Tek çeşit atomdan oluşurlar. Elementler sembollerle gösterilir. Elementler arkadaşlar daha basit maddelere ayrıştırılmazlar. Bizim bilmemiz gereken arkadaşlar ilk 20 element ve günlük hayatta yaygın olarak kullanılan elementlerin sembollerini bilmemiz gerekiyor. Bakalım hidrojen H ile gösterilir. Helyum He, lityum Li, berilyum Be, bor B, karbon C, azot N, oksijen O, flor F, neon Ne, sodyum Na, magnezyum Mg, alüminyum Al, silisyum Si, fosfor P, kükürt S, klor Cl, argon Ar, potasyum K, karbon Ca arkadaşlar. Bu ilk 20 elementi ezberlememiz gerekiyor. Bunları kağıtlara yazıp daha rahat ezberleyebilirsiniz. Şimdi geçelim günlük hayatta yaygın olarak kullanılan elementler ve sembolleri. Altın arkadaşlar AU, gümüş AG, çinko ZN, kurşun PB, civa Hg, platin PT, demir Fe, iyot I, bakır da Cu ile sembolüyle gösterilir arkadaşlar. Yanda da arkadaşlar fotoğraflarını görüyorsunuz. Şimdi bu konuyla ilgili biraz test çözelim. Ne demiş? Argon elementinin sembolü Türkiye'de AR'dir. Argon elementinin sembolü Almanya, İngiltere, Çin ülkelerinin hangilerinde de AR'dir demiş. Yani arkadaşlar bize ne demiştik videonun başında? Elementlerin sembolleri tüm dünyada aynıdır. Bu da ortak bir bilim dili oluşturmuştur dedik. Yani hepsinde aynı olacak. Almanya, İngiltere ve Çin'de, hatta tüm dünyada arkadaşlar argonun sembolü AR şeklindedir. Birinci sorumuzun cevabı Denizli olacak. İkinci sorumuza geçelim.
Devam edelim. Ne demiş? Yukarıda bazı elementler ile sembolleri eşleştirilmiştir. Bu eşleştirmenin kaç tanesinde hata yapılmıştır diyor bize. Demir Fe demiş, doğru. Sodyum S demiş, yanlış arkadaşlar. Sodyum nasıldı? Büyük N ve küçük A şeklinde. Neydi? Elementlerin ilk harfi her zaman büyük yazılırdı. Fosfor P demiş, yanlış. Fosfor büyük P ile gösterilirdi. İyot I demiş, bu doğru. Demek ki kaç tanesinde hata yapılmıştır dediği için iki tanesinde hata yapılmış arkadaşlar. Yani ikinci sorumuzun cevabı Bolu. Üçüncü sorumuza bakalım. Yukarıda verilen cümlede boş bırakılan kısma getirilmesi gereken kelime aşağıdakilerin hangisidir demiş. Tek cins taneciklerden oluşan maddelere biz arkadaşlar saf maddeler denir. Demek ki üçüncü sorumuzun cevabı da Bolu olacak. Devam edelim. Geçtik dördüncü sorumuza. Verilen bilgilerden hangileri doğrudur demiş. Elementler ile ilgili olarak tek cins atomlardan oluşan saf maddelerdir. Bu doğru. Farklı cins elementlerin atomları da farklıdır demiş. Bu da doğru arkadaşlar. Elementler sembollerle gösterilir demiş. Bu da doğru. Elementleri sembollerle gösteririz. Yani cevabımız Denizli olacak. Beşinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki hangisi fosfor elementinin sembolüdür demiş. Biraz önce de göstermiştik soruda. Fosfor arkadaşlar sembolü büyük P harfidir. O da Ceyhan olacak. Arkadaşlar elementlerin sembollerini ezberlemek zorundayız. Devam edelim. Geldik 6. sorumuza. Yukarıda kavram haritasında K ve L ile gösteren kutucukları doldurun demiş. Şimdi saf maddeleri biz kaça ayırmıştık? İkiye. Element ve bileşikler. Neon, sodyum, lityum ve helyum, hidrojen pardon arkadaşlar. Hidrojen arkadaşlar neydi? Elementti. Su, karbondioksit, şeker arkadaşlar. Bunlar ne? Bileşikler. Demek ki K element olacak. Baş harflerini yazacağım. K element. L de bileşik olacak. Yedinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki tabloda proton ve elektron sayıları verilen K, L, M hangileri nötrdür demiş. Şimdi arkadaşlar nötr neydi? Eğer proton sayısı elektron sayısı eşitse nötr diyorduk. Bakalım K tanecinin proton sayısı 11, elektron sayısı 10. Eşit mi? Değil. O zaman bu nötr değil. L'ye bakıyorum, proton sayısı 14, elektron sayısı da 14. Demek ki bu eşit olacak arkadaşlar.
M taneciğine bakıyorum. Proton sayısı 17, elektron sayısı 18. Eşitlik yok. Demek ki yalnız nötr olan hangisi olacak? Adana olacak. Devam edelim. Geçtik 8. sorumuza. Yukarıda hakkında bilgi veren element aşağıdakilerin hangisidir demiş. Atmosferin %21'ini oluşturur. Yanmayı sağlayan renksiz gazdır. Atom numarası 8'dir. Atom numarası 8 olan element aynı zamanda atmosferin 21'ini oluşturan element kimdi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, oksijendi. Cevabımız Ceyhan olacak. Geçelim 9'a. Yukarıdaki bilgilere göre bu element aşağıdaki hangisidir demiş. Suların mikroplara karşı dezenfeksiyonunda kullanılır demiş. Tuzun yapısında da kullanılır. Atom numarası 17'dir demiş. Atom numarası 17 olan klor, yani sembolü Cl olan element klordur. O da 9 dolu olacak. Geçtik 10. sorumuza. Devam edelim. Atomla ilgili olarak ifadelerin hangileri doğrudur demiş. Bir de bakalım. Atomun çekirdeğinde proton ve elektron bulunur. Bu elektron bulunur. Yanlış arkadaşlar. Atomun çekirdeğinde proton bulunuyor ve nötron bulunuyor. Elektron bulunmaz. Yani birinci öncülümüz yanlış. İkiye bakalım. Elektronun kütlesi protonun kütlesinden büyüktür demiş. Yanlış arkadaşlar. Protonun ve nötronun kütlesi elektronun kütlesinden çok çok büyüktü. 2 de yanlış olacak. 3'e bakalım. Protonun ve nötronun kütlesi birbirine çok yakındır demiş. Bu doğru arkadaşlar. Yani tek doğrumuz 3 olacak. Yani yalnız 3, o da Adana olacak. Unutmayın, atomun çekirdeğinde proton ve nötron bulunur. Katmanlarında ise elektronlar dolaşır. Devam edelim. Geçtik 11. sorumuza. Buna göre hakkında bilgi verilen tanecik aşağıdakilerden hangisidir demiş. Kütlesi en küçük olan atom parçacığıdır. Yörüngelerde dolanır. Negatif yüklüdür demiş. Arkadaşlar negatif yüklü olan, yörüngelerde dolanan ve kütlesi en küçük olan parçacık kimdi? Elektrondu. Cevabımız Denizli olacak. Evet, devam edelim.
Arkadaşlar. Buna göre çalışmaları hakkında bilgi verilen bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Yaptığı deneyler sonucunda maddenin en küçük parçasının atom olmadığını ve onu oluşturan temel parçacıklar olduğunu kanıtladı. Ona göre artı ve eksi yükler bulunuyordu. Modelini üzümlü keke benzetmişti. Bu çok önemli. Atom parçalanamaz fikrinin yıkılmasına neden oldu. Şimdi arkadaşlar bu kim arkadaşlar? Zaten üzümlü kek deyince aklımıza kim gelecekti? Geçen videoda da söylemiştim. Thomson. Yani 12. sorumuzun cevabı Thomson, yani Bolu şıkkı olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.